Altıncı gün. Daha büyük sevinç. Yaşam yolunu bana bildirirsin. Bol sevinç vardır senin huzurunda. Sağ elinden mutluluk eksilmez. Mezmurlar. 16. Bölüm. 11. Ayet. Benim zevk aldığım birkaç şey şunlardır. Eve vardığımda, üç yaşındaki oğlumun kapıya koşup, kollarını bacaklarıma sarması ve ''Babam evde!'' diye bağırmasına bayılırım. Güzel bir yemekten, yani fırından yeni çıkmış bir pizzadan, tuzlu peynirden, doğal malzemelerden ya da evde yapılmış yumuşak etli biftekten zevk alırım. İyi yazılmış bir romana, bir saatliğine kendimi vermekten hoşlanırım. Yüksek bir tepeden Grand Canyon'ın, Büyük Kanyon, büyüklüğünü ve genişliğini hayretler içerisinde seyretmekten keyif alırım. Bunaltıcı derecede sıcak günlerde büyük bir vanilyalı dondurmaya bayılırım sıraladığım her şey geçici keyif veren, sınırlı birer zevktir. Siz nelerden zevk alıyorsunuz? Sizin listenizde neler var? Günah işliyorsunuz çünkü bundan bir şey alıyorsunuz. Pornografiye bakıyorsunuz ya da mastürbasyon yapıyorsunuz. Çünkü bu size zevk, kaçış, kabullenilme ya da istediğiniz başka bir şey veriyor. Tatmin olmak için bunlara dönüyorsunuz ama Tanrı sizi daha büyük bir şey için yarattı. Kral Davut 16. mezmuru kaleme aldı. Bu mezmurda sığınak olarak Tanrı'ya yöneldiğini ve Tanrı'dan başka hiçbir yerden iyi bir şey gelmediğini söylüyor. 1 ila 3. ayetler. Tanrı'nın sağlayışından zevk aldığını ifade ediyor. 4 ila 5. ayetler. Rab öğüt veriyor. Tanrı yanında olduğu için Davut sarsılmayacaktır. 7 ila 8. ayetler. Tanrı'da sevinç duymakta ve onda güvenle yaşamaktadır. 9 ila 10. ayetler. Davut, Tanrı'nın bu hayattaki iyiliğinin birçok kanıtını sıraladıktan sonra 11. ayette ölümden sonraki hayatta gelecek olan mutluluğa geçiş yapar. Tanrı Davut'a yaşam yolunu bildirmektedir. Bilgelerin yaşam bulmak için sıkça ilerledikleri yol budur. Süleyman'ın Özdeişleri 6. bölüm 23. ayet. 10. bölüm 17. ayet. 12. bölüm 28. ayet 15. bölüm 24. ayet ve bu yol kişiyi mutluluğun eksilmediği Tanrı'nın huzuruna götürür. Bu sevinç geçici, dünyasal, eksik ya da küçük bir sevinç değildir. Bol sevinçtir. Tanrı'ya dayalıdır ve olabilecek en iyi zevktir. Şu anda buna sahip değiliz. Ama Tanrı'nın huzurunda durduğumuz zaman sınırlı anlayışımızın ötesinde zengin taşkın bir sevinçle kavuşacağız. İşte siz bunun için yaratıldınız. Tanrı'nın huzurunda bulunmaktan kaynaklanan bol sevinç için yaratıldınız. Bu kulağınıza iyi geliyor mu? Çarmıh, Tanrı'yı yücelten bu katıksız sevinci mümkün kılar. Kendinizi Mesih'e adayın. Yüceliğin bu tarafında, yani dünyada, Hristiyan olarak sevinci yaşıyoruz ve imanda geliştikçe sevinç de ruhun bir meyvesi olarak gelişiyor pornografi ve mastürbasyon sizi bir anlığına dolduran geçici zevkler veriyor ama tıpkı pamuk şeker gibi. Şekeri kısa bir süre sonra sizi çökertiyor. Oysa Tanrı, sağ elinde sizi bekleyen sonsuz mutluluk olduğunu vaat ediyor. Mezmurlar 16. Bölüm 11. Ayet Bol sevinci ve sonsuz mutluluğu istiyor musunuz? Bu size pornografi ve mastürbasyona saplanmış bir hayattan daha iyi gelmiyor mu? Düşünün, günah sorununuz ne kadar kötü olursa olsun, Mesih aracılığıyla bol sevinç için mümkündür. Düşünün, sevinç, şehveti ve zevki ezer, geçer. Harekete geçin. Tanrı'ya dua edin ve Mesih aracılığıyla daha çok sevinç dileyin.